Fotoğraf konuşacağız. Scout, scouting, keşif. Keşif nedir? Bugün aslında fotoğrafçılıkla ilgili şeyler konuşmaktansa bizim de ilk videomuz olacağı için biraz böyle scout etmenin bize vereceği avantajları ve daha sonrasında çekimi gerçekleştireceğimiz zaman ne kadar rahat ettirebileceğini görebileceğimiz bir video olacak aslında. Biraz da böyle vlog gibi olacak. O zaman şöyle yapalım. Şu arkamda gördüğümüz sazlıkları şöyle gidip bir yakından izleyelim. Bir de buraya gelirken de neler oldu, ne konuştuk, vlog gibi biraz onları da görelim. Evet. Nereye gidiyoruz?
Şu an scout yapmaya gidiyoruz.
Evet.
Aslında bu gittiğimiz yer daha önceden de bildiğimiz, birçok kişinin de bildiği bir yer. Fakat zaman harabiyete uğramış bir yer. Uzun süredir de gidip çekim yapılmayan bir yer olduğu için şu an yeniden bir gidip acaba bir düzelme var mıdır? Varsa nasıl bir düzelme olabilir? Hani fotoğraflarda nasıl çıkar? Bunu görmek için oraya gidiyoruz.
Peki fotoğraf çekecek miyiz scout yaparken? Çekmemiz gerekir mi?
Evet. Fotoğraf çekeceğiz. Yanımızda pozometremiz var. Ee, fotoğrafı da bir D Mark iki ile çekeceğiz. elli milim lens kullanacağız. Bakalım. Orada göreceğiz.
O zaman orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Bugün sadece scout yapmış olacağız ve geldiğimiz, daha doğrusu keşfettiğimiz birkaç mekanlarda kullanacağımız programlarla beraber güneş açılarını belirleyeceğiz ve bunların ekran görüntülerini alacağız. Bizim için hangi saatte güneş hangi açıda olabiliyor ve biz hangi saatte buraya, e, çekim yapmak için modelimizi alıp gelebiliriz, bunları görmüş olacağız. Bugün her zamanki kullandığımın aksine çok eski bir iki bin beş bir cihaz kullanacağız. Canon bir D Mark iki N ve üzerinde bir elli milim bir dört setup'la kullanacağız. Neden bugün bunu buraya yanıma getirdim? Çünkü Biraz daha böyle eski film makinalarının tadını veriyor Canon bir D Mark iki bana. Çok daha keskin setuplarda, çok daha güzel yeni nesil setuplarda bu film tadını şu an çok alamıyoruz. Ve hani böyle film fotoğrafçılığı da ülkemizde çok pahalı olduğu için, yani bir Kodak film alalım, işte Portra dört yüz alalım, işte filmle çıkalım, çekim yapalım istediğimiz zaman dolar konuşuyor ve dolar konuştuğu için de tabii ciddi anlamda para harcanacağı için çekemiyoruz. Ama dediğim gibi Canon bir D Mark iki N ile ben bu tadı çok güzel yakalayabiliyorum. Scout yaptığım zamanda da genelde bir D Mark iki ile çıkıyorum ve bir D Mark iki ile mekanda dediğim gibi hem ekstra uygulamalarımızla hem fotoğraf makinesinden çektiğim görüntülerle güzel belli başlı sekanslar yakalayıp bunun ekibimle değerlendirmesini yapıp çekim için hazır hale geliyoruz.
O zaman şimdi İznik'e gidiyorum. Doğru mu?
Aynen, İznik'e gidiyoruz.
Tamamdır.
Orada iki mekan var. Bir oraya bakalım.
Bakacağız.
Peki sen burası için ne diyorsun? İlk gittiğimiz mekan için.
Yani aslında güzel bir yer. Bence çekim olarak da dokusu farklı. Hani böyle farklı bir tat bırakabilir.
Hı hı.
Sahili anımsatıyor. Ama hani haliyle bir şey değil, deniz değil.
Böyle bir Sultan Sazlığı edası var değil mi?
Evet evet aynen. Yani arkadaki sazlıklar kullanılarak yapılabilir ama sazlığın biraz ıslak alanı çok. Yani çamurlanma ihtimali var. Ama kuru kısımda da çekim yapılabilir bence. Kısa elbiseli bir şeyde buraya gelinebilir mi? Evet, gelinebilir. Uzun elbisede de hani böyle aslında insanların rahatlığına bağlı olarak insanlar aa gidelim benlik sıkıntı yok kısmındaysa eğer gelinebilir. Yani insanların rahatlığına bakılarak değişebilir bence. Eğer hani elbisenin kirlenmesi onun için çok problem değilse veya çekim alanının sonuysa, çekimin sonuna denk gelindiyse o elbisenin kirlenmesi bence çok önemli değil. Çünkü sahil çekiminde de bir denize girdiğinde sonuçta o elbise kirleniyor. Aynı şey oluyor. Farklı bir şey olmuyor bence.
Yani güzel sekanslar çıkar burada.
Çıkar.
Çıkar gibi duruyor.
Sence çıkar mı?
Bence çıkar. Yani ben burada güzel kareler çekebilirim.
Hı.
Ama yani bir scout yaptık, çektik. Senle deneyerek çektim. En azından belki bir kere de bir modelli tüm set, evet tam tamamen set halinde buradayken
Denenebilir.
Hı.
Tüm ekip belki bir şeyler denediğimizde daha güzel sonuçlara da ulaşabiliriz. Şimdi direkt çekime de gelinebilir.
Evet.
Çünkü benim daha öncesinde aslında çok kez çektiğim bir yer burası.
Hı hı.
Yani ışığını falan da bildiğim bir yer. O yüzden bence gelinebilir. Bakalım. Muazzam değil gibi. Çünkü şimdi biz oraya bir çekime gittiğimiz zaman e, mekanın da bize ne olursa olsun kusursuz ve dört dörtlük bir akış sağlaması gerekiyor. Bizim orada çekebileceğimiz akışın hiçbir alanını ben ne modelin üstünde kullanabilirim ne de mekanla çekeceğim işin entegresini sağlayabilirim ki bence bu da çok önemli. Neden diye soracaksınız. Çünkü bir mekan seçildiğinde mekanın bütünlüğü, siz orada ne çekerseniz çekin size uyum sağlamalı. Şimdi bizim gittiğimiz yerde o subboard mekanının orada bir spor markasına çekilir. Bir Puma'ya, bir Nike'a. Evet, çünkü sportif bir alan. Şimdi Cem falan bana ilk bu mekanı gönderdiğinde ben drone görüntülerini ve oradaki yapılan işi gördüğümde dedim ki burada bir spor markası çekilebilir. Ama e, çekeceğimiz, genellikle çekeceğimiz işlerin dışına çıkabilmemiz çok zor bu mekanda. Şimdi izin alamadığımız bir mekan daha var. Yani evet, çekim normalde yapabiliyoruz. E, giriş ücretleri vesaire bunlar markalar tarafından, bizim editörler tarafından falan e, halledilip konuşulup ödendiğinde biz orada girip çekebiliyoruz ama şu an hani vlog için çekmeniz doğru olmaz dediler. Çünkü biraz otel gibi de kullanıyorlarmış orayı. İçeride de misafirler varmış. Öyle olunca çok vlog için bize izin vermediler. Rahatsız olacaklarını söylediler. Biz de tabii naiflik gösterip zorlamadık ki zorlanmaz. O mekanı size gösteremeyeceğim. Ama şu noktaya da değinmek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Çekim yapacağınız mekanları veya mekanı önceden mutlaka belirleyin. Ben bu videoda size gidip görüp neler çekilebilir, neler yapılabilir kısmını kendimce göstermeye çalıştım. Şimdi amatör bir fotoğrafçı için de olmuş olsa, bu işe yeni başlamış biri de olmuş olsa, profesyonelce biri olmuş olsa, mekanı gidip önden gördüğünüzde emin olun ki işin birçok akışı değişecektir. Siz orada daha rahat çekeceksiniz bir kere. Ne olursa olsun siz orada daha rahat çekeceksiniz. Daha rahat çekmeniz demeniz de İşi çok daha profesyonelce yapabilmeniz demek. Zaman yönetiminize, çekimden önce gidip keşif yaptığınız için zaman yönetiminize sürekli bu söylediğim işte uygulamaları kullanarak falan yönetmiş olacaksınız. Buna göre storyboard'unuzu, buna göre moodboard'unuzu hazırlayıp çekime hazır olarak gideceksiniz. Orada ne çekeceğinizi zaten biliyor olacaksınız. Gerçekten e, bir çekime gitmeden önce mutlaka ve mutlaka en azından çekimden bir iki saat önce orayı bir görün. Böyle bir önceden gitme imkanınız yoksa, daha öncesinde gidip görme imkanınız yoksa, mekan size uzaksa, ama tabii çok daha büyük ciddi bir proje çekecekseniz de iki üç gün öncesinden gidin ki ışık analizlerinizi yapın, rüzgar analizlerinizi yapın, her şeyinizi bilin ve ona göre hazır halde çekmeye başlayın. İznik'e geldik. Ee, biraz burada böyle gün batımı saatlerini beklemek istedik ki daha öncesinde gün batımı saatlerinde biz Darka diye bir mekan var. Darka dediğimiz yerde çekiyorduk. Oraya artık giriş yok çünkü zaten orası bir site tarzında bir yer olduğu için şimdi güvenlikler vesaire falan izin vermiyorlar. Mecbur bu tarz halka açık yerlere gelmemiz gerekti. Maliyetlerden falan dolayı çok ciddi absürt rakamlar konuşuluyor. Bu tarz yerlerde de tabii çekim yapacağımız zaman kalabalıklığın önemi çok fazla oluyor. Bu tarz mekanlarda çok çekmeyi de aslında sevmiyorum. Çünkü insanların dışarıdan baktığı göz e, modelleri de yorabiliyor. Yani onlar strese giriyor. Strese girildiğinde ister istemez fotoğrafçılar da bizler de stres yapıyoruz. O yüzden bu tarz mekanlarda daha çok kaçmak gerekir diye düşünüyorum. Yani bu tarz mekanlara girmek çok gerekli olmayacak. Keşfimizi burada da bir yapalım. Uygulamalardan açılarımıza bakalım. Güneşin açısına bakalım ki şu an zaten görüyorsunuz güneş bayağı artık gitti burada. Görelim. Değil mi Ebrar? Burası sanki seni çok şey için sarmadı.
Ne için?
Yani çekime gelsek burası seni mutlu etmez gibi.
Çok kalabalık ya.
Kalabalığı bırak, çekim yapılabilecek bir alan olduğunu düşünmüyorum. Ancak şu kısım kullanılabilir. Daha fazla neresi kullanılabilir bilmiyorum. Ve bence bir başka bir yerde kullanılamaz. En fazla şu kısım kullanılabilir. O da dediğin gibi gün batımı saatinde gün batımını yakalamak için. Onun haricinde başka hiçbir şey için kullanılamaz gibi geldi. Yani sanki diğer tarafta daha çok şey çekilebilirdi. Evet, orası daha merkezi, daha şey ama çok cezbetmedi beni.
Keşfimizi yaptık. Ee, keşfin, evet, scout'un Türkçesi keşif.
Türkçesi o mu demek squatting? Tamam. Tamam, okey.
Biz çekime gitmeden önce gideceğimiz, çekeceğimiz mekana daha öncesinden bir önden keşif yapıyoruz.
Okey. Okey.
Orada kullandığımız belli başlı programlar var. İşte rüzgar programları var, güneş programları var. Bize gölge boyuna kadar o günkü işte çekeceğimiz tarihteki rüzgarın seviyesine kadar gösteriyor. Bu da bize ne avantaj sağlıyor? Çekimde her şeyi planlı, programlı çekmemize sağlıyor.
Valla ben direkt bam güm dalıyorum mekana.
Tam onu soracaktım işte.
<laughs> Bam güm dalıyorum.
Yani şu an burada bunu konuşmamızın en büyük amacı zaten bu.
Benim için sadece telefonu veya kameraya yaslayabileceğim bir yer olsun yeter.
Değil mi?
Bam güm yani.
Şey,
Rüzgar, kıyamet, yağmur, çamur, güneş hiç fark etmez.
Hı hı.
şeyi merak ediyorum. Şimdi Şahan bildiğim kadarıyla Z V bir kullanıyor.
Lanet olsun, evet.
Evet.
Sony kullanıyor.
Evet.
Sen de Z V bir kullanıyordun.
Ben her Fujifilm X S yirmi kullandım, Z V bir kullandım, D J I Pocket iki kullandım, şimdi üç kullanıyorum.
Hı hı.
Allah Z B biri verdiğim sipariş çünkü parmağımı kıracak ben sipariş.
Yani ben iPhone on bir Pro bile aldım yani sadece video çekmek için.
<laughs>
Ondan da istediğim verimi alamadım.
Yani ben bazen mesela on beş Pro Max'e çekiyorum. Çektiğim oluyor.
Ya neden istediğim verimi alamadım? Ne kadar bu telefonlar evet gelişmiş olsa da kocaman kocaman kafalar o kamera olsa mesela on beş Pro yani. Şu an en iyi kamera sahip telefon. Bir, on beş Pro Max'te iki bulur yani.
Hı hı.
Ama bence hiçbir zaman kamera kadar estetik, güzel, flulu bir şekilde videolar ve fotoğraflar çekemez bana kalırsa.
Ya tabii alamıyorsun ama
Kesinlikle.
O yüzden ya tabii short çekerken çok önemli.
short videosu çekerken gayet yeterli kalıyor aslında.
Yani.
Abi çünkü short'u TikTok'u YouTube'a atıyorsun yani. Bir dakikalık içerik hazırlıyorsun. Şimdi sen insanlara yarım saat boyunca ön kameranın kalitesinde içerik hazırlaman doğru değil, anladın mı?
Yok değil.
Yani bir, bir ayar olması lazım. Bir, bir çizgi olması gerekiyor bir şeylerde.
Peki bir Fujifilm maceran oldu. Hatta ben bir çekimde de senden rica ettim onu. Ee, neydi o?
X S yirmi.
X S yirmi.
Hı hı.
Gayet güzel.
Gayet güzel.
Gayet güzel ama ben tatmin olamadım. Ben memnun olamadım o kameradan.
Ya ben de çok
Kaç milim senin lensin orada?
Ee, on yirmi dört. on balık
on yirmi dört.
Yani şey on sekiz milim benim dediğim geniş lensi oluyor değil mi?
geniş açı. on sekiz milim normal sens.
Ya hatta Şahan'a
Yani her kamera
Ben geniş lens istiyorum.
şey demiştim.
Geniş açıyla istiyorum sürekli video.
her kamerada on sekiz, on sekiz elli beş standart.
Ben short dahil, aynen short dahil normal video çekerken de böyle gap geniş açı alsın istiyorum.
Hı hı.
O zaman on milim, on, on da on milim, on.
Aynen senin kameran da öyleydi, hatırlıyorum.
Peki şu an ikinize de soracağım.
Hı.
Yani kullandığınız en çok ya ben şu an bunu kullanıyorum veya bu zamana kadar kullandığınız mesela X S yirmiye gayet başarılı dedin. Reels'larınızı, TikTok içeriklerinizi çekerken şu an mesela ne kullanıyorsun?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? iPhone on iki ile çekiyorum ve ben Z V bir aldım. Z V bir ışığı çok güzel topluyor ama yağlı boya gibi çıkarıyor.
Evet.
iPhone on ikinin o amatör çekimi çok daha kaliteli görünüyor Z V bire göre.
Ki sen yanında da birçok Reels'ta gördüm.
Aynen, ben Z V biri kullandığım birkaç hafta pişman oldum yani. iki üç hafta şırası çektim bıraktım. Odamdaki sarı ışıklı Z V birde video çekiyordum. Hindistan filmi gibi çıkıyordu.
Ki ışık setup'ın da güzel.
Ya ben onu
Aynen, hiç beğenmedim. Ama ben iPhone'da çektiğim zaman çok mükemmel çıkıyor ışık.
Işık setup'ı güzel.
ya ben bilmiyorum. Z V birde ben tırdayken de ışık açıyorduk. Sokak lambasının altındayken de orada iki dakika I S O ayarında ben ışığı çok güzel ayarlayabiliyordum.
Hı hı.
Belki ona girmemişsindir de. Ee, şeye neydi onun ismi? X S yirmi bence bahsedildiği gibi vlog kamerası değil.
Değil.
Değil, kesinlikle değil. X S yirmi bir vlog kamerası değil. Yani ben size söyleyeyim.
İş çekme makinesi aslında.
X T dördü aldılar.
İş, iş çekersin.
X S yirmi body'sine sıkıştılar ve dediler ki aslında vlog kamerası çıkardık. Öyle bir şey yok abi. X T dörtle nasıl gezmezsen vlog çekerken X S yirmi.
Evet.
Yani ben bunun kamerasında
Çünkü hiçbir şekilde ışık konusunda çok aşırı sinematik çekiyor. E, normal vlog çekiyorsun yine çok aşırı sinematik. O doğal ışıkları bir şekilde böyle bir ben profesyonel kamera çekiyorum edası verecek ışık toplattırıyor.
Hı hı.
E bu sefer ne oluyor biliyor musun? <clears throat> YouTube'a verdiğim samimi, samimiyet kayboluyor. Yani bugün yüz elli bin liralık makineyle video çek-, çeken adam film oyuncudur yani. Yani YouTube dediğin daha samimi bir ortam yani.
Yani baktığın zaman doğru. Şimdi bizim gibi bir setup'la size zaten olmaz.
Millet prodüksiyonlardan sıkılıp, aynen prodüksiyonlardan sıkılıp.
şu an ne kadar ki X X yirminin lensle fiyatı?
Şu an body'si altmış bin lira, lens olsun doksan bin lira falan, yüz bin lira gibi.
Çok pahalı.
O lensi ben o zaman en ucuz X S yirmi otuz bin lirayken body ben o lensi yirmi sekiz bin lira aldım.
Yani
Şu anda o lens muhtemelen kırk bin lira falan, body da altmış altmış yüz bin lira falan geliyor.
Ya.
şunu soracağım ikinize de. Yani bizim bu videonun asıl konusu hani keşif ya.
Evet.
Şimdi bir Reels çekmeye karar verdin. Mesela sen tırın yanına iniyorsun. Değil mi?
Evet.
Ya bakıyorsun hangi açıya koyayım, nereden çekeyim, şey yapayım.
Okey.
Aslında bu da bir keşif.
Ben odamda her şeyde keşif yapıyorum. Her videoyu çekerken.
Az önce bizim burada a-, açılarımızı ayarlarken de keşif.
Ya tabii öyle de yani ne bileyim şimdi e, anlık.
Şimdi sizinki anlık. Çünkü işin de anlık. Bizim de anlık keşif yapıp tamam biz burada kurulacağız, işte şu açılarda çekmeye başlayacağız videolarımızı falan dediğimiz zaten çok oluyor. Yani sizinkine çok yakın bir şekilde olmuş oluyor. Sizinki de keşif. Ee, burada amacımız şu: o anki çekebileceğin en güzel hali bulabilmek.
Evet.
İkiniz için de. O yüzden şurada bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Keşif o an bile yapabiliyor olsanız ki az önce size ben bunu söyledim arabanın içindeyken. Anlık en azından bir saat önce bile büyük bir iş çekecekseniz tabii ki bunu en azından birkaç gün önce yapmanız gerekiyor ama mesela gelin damat çekeceksen en az bir saat öncesinden bile o alanı keşfedip işte şuradan şunu çekeriz, buradan bunu yaparız, işte gelin damadı şu şekilde konumlandırırız falan gibi.
Ya bu biraz da tecrübeyle alakalı. Şimdi ben mesela ilk zamanlarda keşif yap, hani lan buraya asarım mı diyordum, asamıyordum bile, koyamıyordum.
O tecrübe.
Şimdi şu kadar bir parça görsem lan ben bunu nasıl koyarım telefon diyorum, koyuyorum yani.
Tabii.
O biraz da şeyle alakalı. Ya işin, işe giriyor, işe, içine girdikçe işle alakalı özgüvenin de arttığı için ilk başta lan şuradan ışık kötü vurur.
Tabii.
Kafasından kurtuluyorsun. Diyorsun ki ya vursa da ışık kısmını ayarlarım. Editte bir şey düzene sokarım yani. Artık o, o özgüvenle kurtarıyorum.
Aynen.
O yüzden hani çok anlık bir saat önce diyorsun ya mesela. Ben zannetmiyorum sen girdi, ansızın bir yere girdiğin zaman cevapsız kalacağını zannetmiyorum senin yani. İlla bir yerden bir şey çıkarırsın.
Yo tabii ki. Ama büyük proje çekerken mesela bir markayla anlaştın, marka çekiyorsun.
Çünkü artık oturmuş bir düzen. Yani.
O zaman nanay.
Abi çünkü zaten orada prodüksiyon konuşuyor.
Tabii canım orada biraz.
Ya abi her türlü ama orada
Tabii canım orada
Orada biraz ekip işi konuştuğu için.
aynen.
orada sen makyözünü bile aslında o gün orada keşif yaparken çağırmak zorundasın. Bakın tonlar bu.
Tamam ama o ekip işi.
Keşiften ayrı bir de şey var orada ayrıca hani.
Burak'ta mesela hiç mekanı keşfetmeden çektiğin elbet oluyor sen işte vloglarda vesaire. Ya burada tık çıkartıp çektiğini çok görüyorum ama bu mesela, bu mesela keşfediyor. Diyor ki şöyle yapacağız.
Yok ben
Abi şurada dur. Hayır beğenmiyor. Yok abi şuraya geçelim.
Ha şeyde organizasyoncu da yaptırdım ya.
Bu da bir keşif.
<laughs> Teni.
Keşif demek illa işte ben benim az önce size videolarda gösterdiğim gibi geldik. Bütün ışık açıları. Bu işin tamamen profesyonel boyutu. Bir de anlık bir moda fotoğrafı çekeriz çıkartmalıyla.
çekeriz. <laughs> Hiç sıkıntı.
Çıkartmalıyla.
Belki bilmiyorum çıkartmalı, belki gider abi çıkartmalı yani.
Şahan giydirir seni. Styling'i. Değil mi?
Styling yine.
Bir bakmışsın çıkartmalı gitmiş yani.
<laughs> Yok o, o sporta takılıyor ya, spor çıkartmalı da. Sadece sen de ben de şey yapacağız. Ee, moda fotoğrafı gibi bir şey çekeceğiz. Ama biz senle kapak fotoğrafını daha samimi dilde çekecektik.
Evet. Onun planlamasını yaptık hatta.
O rug mı ne diyorduk ona biz? Senin o dediğin dergi fotoğrafına.
Ka- cover.
Cover'ın böyle daha böyle samimi olanı.
Tabii.
Aynen.
Biraz böyle cılkı çıkmış halini.
Mesela ışık çok kaliteli ama baktığın zaman şey diyeceksin böyle. Samimi bir ışık mesela aynen. Hani Instagram'a post ederken evet bu adam kameraya görmüş, fotoğrafı çekilmiş gitmiş. Ama baktığın zaman fotoğrafta çok emek var. Onu anlayacak. Öyle bir açıyla yapmamızı istiyoruz.
O zaman Recep İvedik gibi diyorum.
Tamam.
Hepiniz <laughs> Afgan'da olun. <laughs> İkizlikler.
<laughs> Ne gülüyorsun lan ikizin gülüyorsun.
<laughs> O zaman bay.
Bye.
Bye.
Yetsin bu kadar.
Yanlış yere dokundum. <laughs>
Oğlum sıcak ettin bize ha.
Ya bırak hava yirmi bir derece, klimayı yirmi ikide açmışsınız ya.
O kadar mı üşüdün ki?
Sıcak değil şu an, gayet her şey çok.